Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalıma abone olabilirsiniz. Bu modeli birkaç arkadaşımız gönderdi. Gönderilen resimlerde tığ oyalarım 61 Instagram hesabı olan arkadaşımızın modeliydi. Kendisi modeli tasarladıysa da teşekkür ederiz. Örümcekli köprü oyası arkadaşlar yapacağımız bu model. Şimdi ben üst kısımda ne kullanmış isem altında da onu kullandım. Birazcık renk katsın diye. Sizler sade yeşil de yapabilirsiniz bu alt kısmını. Dediğim gibi alt kısmını yeşil de yapabilirsiniz. Ben üstte kullandığım rengi tığ battısıyla gittim. İpimi tığ battısına sabitledim. Oyamızın yapımına başlıyoruz arkadaşlar. Örümcek çekiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Örümceklerin boyutunun hep aynı olmasına dikkat edelim. Yandaki tığ battıya kapatıyorum. Tekrar örümcek çekiyorum. Yandaki tığ battıya girip kapatıyorum. Tekrar aynı boyutta örümceğimi çekiyorum. Yandaki tığ battıya girip kapatıyorum. Yazmamızın dört kenarını bu şekilde yapıyoruz. İlk sıramızda. Örümcek çektim. Yandaki tığ battıya girip kapattım. Örümcek çekiyorum. Yandaki tığ battıma girip kapatıyorum. Tekrar örümcek çekiyorum. Hemen yandaki tığ battıma girip kapatıyorum. Tekrar örümcek çekiyorum. Yandaki tığ battıma girip kapatıyorum. Tekrar örümcek çekiyorum. Aynı boyutu olmasına dikkat ederek tığ battıma kapatıyorum. İlk sıramız bu şekilde arkadaşlar. Şöyle tığ battılarına örümceklerimizi kapatıp gidiyoruz. İkinci sıramıza geçelim. Üst kısmına başlarken ipimizi tığımıza sabitleyelim kullanacağımız rengi. Bakın şimdi örümcek kapattığımız örümceklerin öndeki ilmeklerin tek kanatlarını bir çektim uzattım, bu birinci. İkinci örümceğimde tek kanadını çektim uzattım, ikinci. Bu öne bakanları çekiyoruz. Üçüncü örümceğimde tek kanadını çektim uzattım, 3. Ve dördüncü örümceğimin de tek kanadını çekip uzatıyorum. 4. Şimdi bu 4 adet ilmeğimin içinden ipimi girip sabitliyorum. İlk başlarken bu şekilde. 3 adet zincir çekiyorum. Başına bir kez alıp tekrar bu ortaya giriyorum. 2 2 alıyorum. İlk yuvamı yapıyorum böylelikle. Tekrar 3 adet zincir çekiyorum. Pardon. 1 2 3. Başına bir kez alıp bu yapmış olduğum mor olan yuvanın içine giriyorum. 2 2 alıyorum. İkinci köprüm hazır. 1 2 3 adet zincir çektim. Başına bir kez aldım. Son yaptığım yuvaya giriyorum. 2 2 alıyorum.
1, 2, 3 zincir çektim. Başına bir kez aldım. Son yaptığıma girdim. 2, 2 aldım. Bakın bu şekilde. 1, 2, 3 adet zincir çektim. Başına bir kez aldım. Son yuvanın içine girdim. 2, 2. İlk başta şu yuvamız 1, 2, 3, 4, 5 oldu. 3 adet zincir çektim. Başına bir kez aldım. Son yuvanın içine girdim. 2, 2 aldım. 6 oldu. 3 adet zincir çektim. Başına bir kez aldım. Son yaptığım yuvanın içine girdim. 2, 2 aldım. 7 oldu. 1, 2, 3 adet zincir çekip başına bir kez alıp son yaptığım yuvanın içine girdim zincirin. 2, 2 aldım. 8 oldu. Bakalım kaç adet zincir yapmışız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet. Şimdi 8 adet zincirimiz böyle yuvamız hazır. Bir adet zincir çektim. Aşağıdan bakın yine örümceklerin tek kanatlarını öne bakan kanatlarını çekip uzatıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 adet örümceğimi çektim uzattım. İpin ucunu aldım, arasından geçtim. Buraya sabitledim yaptığım köprüyü. Bu şekilde. Şimdi 3 adet zincir çekiyorum. Başına bir kez alıp bu ortadan giriyorum yine yeşillerin. 2, 2. Bu birinci yuvam. 3 adet zincir çektim. Başına bir kez aldım. Bu yaptığım yuvanın içine giriyorum. 2, 2. Bu ikinci yuvam. 3 adet zincir çektim. Başına bir kez aldım. Yuvanın içine girdim. 2, 2. Üçüncü yuvamı yaptım. 3 adet zincir çektim. Başına bir kez aldım. Son yaptığım yuvanın içine girdim. 2, 2 aldım. 1, 2, 3 adet zincir çektim. Başına bir kez aldım. Son yaptığım yuvanın içine girdim. 2, 2 aldım. Bakın şu dipten sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 oldu. 3 adet zincir çektim. Son yaptığım yuvanın içine girdim. 2, 2 aldım. 6 oldu. 3 adet zincir çektim. Son yaptığım yuvanın içine girdim. 2, 2 aldım. 7 oldu. 3 adet zincir çektim. Son yaptığım yuvanın içine girdim. Başına bir kez alıp 2, 2 aldım. Bu şekilde. Bir adet zincir çektim. Şimdi aşağıdan yine öne bakan ilmeklerini 1, 2, 3, 4 adet örümceğimin tek kanatlarını çektim, uzattım. İpin ucunu aldım, arasından Geçtim, sık iğne ile sabitledim. Tekrar yuva kurmaya başladık arkadaşlar. Başlıyoruz. Alt yapımız böyleydi. Üst kısmımızda bu şekilde tamamlıyoruz. Bu şekilde devam edip gidiyor arkadaşlar. Örümcekli köprü oyası. İnşallah anlatabildim. Yapacak olan arkadaşlar hepinize kolay gelsin.